Bedava da verseler, onların bedava, bedava, bedava verseler alırsanız vebale girersiniz. Bak açık söylüyorum. Bu sefer başka. Bu sefer durum başka. Bu sefer durum başka. Tamam, mallarda boykot yapıyoruz. Güzel, devam edelim. Yapacağız Allah'ın izniyle. Ben de diyorum ki yeni bir boykot daha başlatalım. Bu sefer manevi boykot. Şimdi maddi boykota başladık. Çok iyi gidiyor. Bir de sadece Türkiye'de değil, dünyada başladı bu. Adamların belini kıracağız. Bir sabredin bir. Devam edin siz bu işe. Bir de manevi boykot lazım bize. Malına, mülküne, hamburgerine, sodasına, deterjanına yapıyoruz da. Biz bu gavurların adetlerine de boykot yapalım. Müslümanca yaşayalım. Adetlerine de boykot yapalım. Mesela şehitlerimizi, gazilerimizi anıyoruz ya biz. İşte Malazgirt'te, Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadelede, değil mi? Sakarya Meydan Muharebesi falan bir sürü savaş var tarihimizde. İstanbul'un fethinde falan. Şehitlerimizi, gazilerimizi, hala da şehitlerimiz oluyor bizim. Değil mi? Düdükle anmayalım ya. Yani şehitler anıyor, düt diye bir boru öttürüyor. Böyle seni dikiyor put gibi. Ya bu İsrail adeti bu. Saygı duruşunda durma dediğimiz şey. Haydi diyor saygı duruşu. Ben gitmişim şeriat anlatacağım, Kur'an anlatacağım. Diyor ki saygı duruşu diyor. Ne, ne, ne duruşu abi? Girin internete, daha yeni de yaptılar. İsrail'de siren çalar, trafik durur. Hatırladınız mı? Trafik durur. İsrail'de böyle yapılır bu iş. Açın videoları, açın. Aklınızı başınıza alın diye söylüyorum. Müslümanca yaşayın. Protesto edelim, boykot edelim. Biz şehit ve gazilerimizi Fatiha'yla analım ya. Ha, layık olanını düdükle an. Yani düdükle anmak isteyen düdükle ansın. Düdükçüler düdükle ansın. Biz ona bir şey demiyoruz. Herkes istediğini yapsın. Biz, Allah razı olsun, yeni bir şey çıkarttılar. Şey çalıyorlardı. Şehit geliyor. Adam yirmi beş yaşında vatanı için şehit olmuş. Özel harekatçı polis, asker, işte bilmem ne. Asker çıkıyor, Türk bayrağına sarılmış. Şey çalıyor. Beethoven çalıyor. Mozart mı ne çalıyor? Ulan şehit olmuş aslanlar gibi anası babası orada yaz. Sen düt dürü düt boru çalıyorsun, Beethoven çalıyorsun. Elhamdülillah onu değiştirdiler de tekbir şeyi yaptılar. Allah razı olsun. Boykot edelim. Saygı duruşunda durmayalım biz. Mecbur mu kanunen bilmiyorum. Araştıralım. Saygı durmak mecbur mu? Teröristler için, asker demeyin. Teröristler için saygı duruşu yaptı. Bir siren çaldı, trafik durdu. Aa dedim, burası neresi acaba? Baktım bizim burası değilmiş. Burası zannettim ben. Yılbaşı kutlama kardeşim. Ama bizim başı kapalı ablalar çam ağacının önünde resim çektiriyor. Başı kapalı hem de. Öbürlerini geçtim. Çocuğunu götürdüğünde berbere, bak kuaföre değil. Var mı aramızda kuaför berber? Var mı? Söylemez ki şimdi. Varsa da söylemez.
Kuaför yok, kuaför yok. Kuaför yok. Berber ya. Berber değil miydi bu ya? Ne oldu sana bir anda kuaför oldun? Fransız mı oldun, İtalyan mı oldun? Berber, Farsça mı? Ne böyle? Türkçenin kullandığı Farsça kökenli mi ne bilmiyorum. Berberdi, ne oldu size ya? Çocuklarınızı berbere götürdüğünüzde şuraya çizik atma kardeşim ya. Şuraya çizik atma. Kimin adeti o? Kimin adeti o? Gavur bir topçular yapıyor bunu. Bize ne kardeşim ya? Bize ne? Boykot et. Adetlerini boykot et.